Kadına yönelik şiddet iki kişi arasında bir mesele değil. Türkiye'nin en büyük demokrasi, insan hakları ve eşitlik sınavıdır. Hiçbir bahanesi, hiçbir gerekçesi olamaz. Normalleştirilemez, meşrulaştırılamaz.
Evet, şimdi oturumumuza hayatımızın her alanına hızla giren yapay zeka teknolojilerine yakından bakacağımız bir oturumla devam edeceğiz.
Günümüzde teknoloji yalnızca işleri değil, algıları, ilişkileri ve güç dengelerini de dönüştürüyor. Peki bu dönüşüm toplumsal cinsiyet açısından bize ne söylüyor?
Yapay zeka ile ilgili hem büyük iddialar hem de çoğu zaman farkına bile varmadığımız gerçekler var. Bu oturumda ikisini de masaya yatırıyoruz. Yapay zeka ve toplumsal cinsiyet, iddialar, gerçekler oturumunu gerçekleştirmek üzere Teknoloji Stratejisi ve Yanındayız Derneği Başkan Yardımcısı Umut Aydın ve Yapay Zeka İş Geliştirme Müdürü ve Kadınların İş Dünyasını Güçlendirme Kaynak Grubu Eş Lideri Duygu Çelebi'yi sahneye davet ediyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yüzde otuz dört nokta yedi. Dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesinin, en büyük teknoloji şirketlerinden bir tanesinin yüz tanıma teknolojilerinde ürettiği algoritmada e, koyu tenli kadın, kadınlarda e, yakaladığı hata payı. Yani rastgele tahmin etsek daha fazla aslında <laughs> tutturabiliriz.
Daha fazla.
Bugün e, sizlerle yapay zeka, algoritma, artık bugün hayatımızın her yerinde algoritmalar ve bunlarla ilgili bilhassa toplumsal cinsiyet e, eşitsizliği alandaki altı tane iddiayı birlikte değerlendireceğiz.
Konuşacağız.
İddialarla gerçekleri daha evvel takip edenleriniz varsa formatı biliyorlardır. E, çeşitli iddialar çıkacak arkamızda ve biz bunları Duyguyla birlikte yorumlayacağız.
Konuşacağız.
Şimdi birinci iddiamız objektif işe alım ve iş ilanı algoritmaları tarafında aslında geçmişteki erkek ve dominant verileri taklit, taklit ederek kadın adayları otomatik geriye atıyor A I diye. Burada Duygu'yla başlayabiliriz aslında.
Evet, maalesef bu doğru. Amazon deneysel bir çalışma yapıyor bununla ilgili.
Emm, daha önceden işe alım e, verilerine bakarak bir algoritma tasarlıyor ve e, bakıyor yapay zeka işe alımı nasıl yapacak? Ve e, teknoloji alanında çalışan kadınlar tarihsel olarak daha az olduğu için kadın olmayı eksi puan olarak görüyor. Evet, evet. Eğer sizin C V'nizde kadın olduğunuzu belirtirseniz bu size eksi puan olarak dönüyor ve işe alım e, da geriye düşüyorsunuz. Ve tabii ki büyük bir başarısızlıkla sonuçlandığı için bu deneysel çalışmayı iptal ediyorlar. Normal e, işe alımlarda kullanmıyorlar.
Evet.
Bu bir kısmı. Başka bir taraftan bakarsak, iş ilanları biliyorsunuz internet kullanırken size gösteriliyor bu işe girmek ister misiniz diye. Teknoloji alanındaki ve yönetici alanındaki ilanlar daha çok erkeklere gösteriliyor. Sekreter gibi, e, e, asistan gibi ve e, hemşirelik gibi daha hizmet içeren e, pozisyonlar ise daha çok kadınlara gösteriliyor. Bu alanda da bir eşitsizlik kaynaklanıyor ama bu yine geçmişten gelen veriyle ilgili.
Bu aslında şey, UNESCO'nun da bir araştırması var bununla ilgili. Büyük dil modellerinde biliyorsun e, ev, de, kadın dediğinde daha fazla ilişkilendirdiği kelimeler işte ev, e, çocuk, aile. E, evet, yani bunları dört kat daha fazla kadınla aslında matchliyor.
Evet, hizmet veren,
L L M dediğimiz şeyler bugün hepimizin hayatında olan e, işte ChatGPT, büyük dil, büyük dil modelleri, ChatGPT, Gemini vesaire bunların hepsi.
ilişkilendiriyor. Büyük dil modelleri,
Ee, erkek dediğinde de kariyer, e, iş, yöneticilik, liderlik bunlara gidiyor.
liderlik, yöneticilik, teknoloji alanı.
Bu demi, bu iddia ile ilgili başka bir e, aslında çarpıcı bir örnek daha var. I T Group diye bir grup Amerika Birleşik Devletleri'nde bir iş ilanı e, veriyor. E, Amerika'da Eşit İstihdam Fırsat Komisyonu diye, E E O C diye bir e, oluşum.
Hı hı.
I T Group üzerinden bir ilan veriyorlar ve e, sonra görülüyorlar, görüyorlar ki kadınlar bu sistem üzerinde elli beş yaşından sonra, erkekler de altmış yaşından sonra otomatik olarak eleniyor.
Eleniyor.
Ee, ve şöyle bir şey var, siyahi erkek isimlerini otomatik olarak eliyor sistem, tümden eliyor.
Evet.
Bunu, bu, tabii yankıları oldu. Ee, I T Group'a bir tazminat davası açıldı. Ee, yine üç yüzden fazla kişiye üç yüz altmış beş bin dolardan daha fazla bir tazminat ödendi bununla ilgili.
Yani evet, azınlık gruplara karşı A I pek e, birleştirici, eşitleyici <laughs> olarak yaklaşmıyor ama tabii bunun sebebi geçmişten gelen veri, kadın olmak, siyah, siyah, siyahi olmak, e, bunun gibi azınlık gruplardaysanız maalesef bir dezavantaj yapay zekaya göre.
Evet.
<laughs>
Şimdi ikinci iddiamıza geçiyoruz. Arama motorları ve öneri algoritmaları kadın liderleri, girişimcileri ve uzmanları daha az görünür kılıyor. Böyle bir iddia gelmiş, iddialar ve gerçeklerden.
Em,
Bununla ilgili ne söylersin?
eee,
Sen, sen mi başlamak istersin veya?
<laughs> Ya aslında yakın zamana kadar bu doğruydu. Ee, Eğer Google'da e, C E O diye arama yaparsanız çıkan resimlerin çoğu erkekti. Ee, Normalde e, verilere bakarsak kadın C E O'lar ortalama üçte bir.
Ama e, Google aramalarda bu onda bire düşüyordu. E, ve şu an bunu düzelttiler ama dediğim gibi yakın zamanda. Yani bir,
Netekim Google Translate'te de benzer hadiseler vardı. Yani o bir hemşire mi? Örneğin Türkçeden çevirirken o bir hemşire dediğinizde otomatik she is a nurse olarak çeviriyordu bunu.
evet, she olarak çevriliyor kesinlikle.
Evet. Ee,
E, aynı şekilde
o bir C E O dediğinizde <laughs> C E O olarak çeviriyor.
erkek olarak çevriliyor. Ama şöyle güzel, burada bir farkındalık var. Ee, zaten bizim yapmaya çalıştığımız şey de bu. Farkındalık yaratıp sonra iyileştirme yapmak. Ee, dediğim gibi bu e, iddia yakın zamana kadar doğruydu.
Kesinlikle.
Neyse ki artık değil. <laughs>
Burada tabii bir, bir, biraz yine bir şey var. Ee, bu yıl içerisinde LinkedIn'de bir topluluk e, farklı bir deney gerçekleştirdi. Ee, ondan bahsedeyim ben size biraz. Bir grup kadın isimlerini erkek olarak değiştirmişler. Aynı pozisyondaki kadınlar. Ve e, isimlerini erkek isimlerine çevirdikten sonra LinkedIn üzerindeki görünür, görünürlüklerinin yüzde yedi yüzde sekiz yüz on sekiz daha fazla arttığını görmeye başlamışlar bu sefer.
Yani bu biraz önce konuştuğumuza benzer. Facebook nasıl yönetici pozisyonlarını daha çok erkeklere gösteriyorsa ve hemşirelik, sekreterlik gibi pozisyonları kadınlara gösteriyorsa LinkedIn'de de benzer bir yaklaşım var. Ee, ama bu dediğim gibi veriden gelen bir şey. Ee, yapay zeka değil ama eğer bir yatırımcı olarak yatırım arıyorsanız isminizi kadından erkeğe dönüştürürseniz alacağınız yatırım üç kat artıyor. Yine işte veri, verileri bir şey yapmamız gerekiyor.
Enteresan.
Yani bunları kullanırken bunun için teknik yöntemler var. Yapay zekanın veriyi nasıl e, kullanacağını farkındalığımızı arttırıp değiştirmemiz gerekiyor. Daha e, adaletli yapmamız gerekiyor.
Peki bir sonraki iddiaya geçiyoruz hemen. Yapay zekanın beslendiği veri setleri ve bu veriyi toplayan ekipler zaten erkek ağırlıklı. O yüzden modelin normal insan tanımı aslında erkek diye bir iddia var.
Bu da doğru. No, yani tırnak içinde normal insan e, yapay zekaya göre erkek. Bir kere geliştiricilerin yüzde yirmi ikisi sadece kadın yapay zeka alanında ve e, yöneticilerin yüzde on dördü kadın. Bu çok düşük bir oran. Yani e, zaten verileri toplayan da erkek. E, dediğim gibi e, böyle olunca bakış açısı tamamen erkek gözünden oluyor ve normal insan erkek oluyor. Bu da doğru bir iddia. Yine farkındalığımızı arttırıp e, iş alımlarında kadınlara pozitif ayrımcılık yapıp bunu değiştirmemiz gerekiyor.
İstihdam alanında yüzde kaç şu an?
yirmi iki.
yirmi iki. Kadın A I geliştirici e, oranı yüzde yirmi iki.
Evet, yüzde yirmi iki. Evet. Beşte bir.
Evet. Bu rakam Türkiye'de yüzde dokuz. Yani Türkiye'deki teknoloji şirketlerinde A I geliştiricisi title'ı olan e, çalışanların oranı yüzde dokuz seviyelerinde.
Evet.
E, Türkiye'de STEM'e e, yönelen kadın oranı evet yüzde otuz dört e, civarında.
Science, Technology, Engineering and Medical. Evet.
Zaten iş gücüne katılım oranımız yüzde otuz altı nokta sekiz. Bu evet biraz şey e, gerçek iddialardan bir tanesi. Tabii şey e, burada bir sürü farklı paradokslar da var. Bununla ilgili şöyle bir e, dipnot vermek isterim. Bu konuştuğumuz büyük dil modellerinin yanı sıra Türkiye'den de çıkan birkaç dil modeli var aslında.
Hı hı.
Ee, üç beş tane. Bunlar da benchmark'a sokulmuş ve çıkan sonuçlar aslında yurt dışında üretilen dil modellerinden daha eşitlikçi çıkmış. Bu, bu da e, bizim pozitif yönde aslında hanemize yazmamız gereken e, durumlardan bir tanesi.
Kesinlikle katılıyorum. Bence burada bir farkındalık durumu var. Yoksa hani e, günümüzdeki verilerle böyle bir şeyin çıkması çok beklenmiyor. Geliştiren ekibi tebrik ediyorum. <laughs>
Bir diğer iddia, tıbbi yapay zeka sistemleri erkek verisini norm olarak aldığı için, evet bu biraz şey sıkıntılı.
Çok, evet.
Kadınların hastalıklarını daha düşük doğruluklarla tespit ediyor.
Maalesef bu da doğru ama dediğim gibi bu yine e, tarihsel veriyle gelen bir şey. Hatta veriden önce bir kere zaten tıp araştırmaların çoğu erkekler üzerinde yapılıyor. Yani bunun sebebi de şey diyorlar, kadınların hormonları çok karışık, bizim araştırmamızı şey yapmasınlar, kompleksleştirmesinler. Ee, zaten araştırmalar daha çok erkekler üzerinden yapılıyor ve e, bu nedenle veriler zaten erkeklerden toplanıyor. Bu bir. E, ve yapay zeka normal...
Erkek erkek bedeninin metalaşması diyoruz biz buna herhalde, değil mi?
Yani hadi öyle de <laughs> diyelim. Um, ve şey, bu sebeple e, yapay zeka algoritması kadınlarda yüzde on oranında düşük performans gösteriyor.
Hmm.
Böyle bir sonuç çıkıyor. Çünkü yani erkek bedenini öğreniyor e, algoritmalar ve kadınlarda sonuç vermiyor. Yani bu da e, gerçekten üzücü çünkü Hindistan gibi, gibi ülkelerde yapay zeka algoritmanı, sağlıklı yapay zeka algoritmalarını kullanılmaya başlandı. Çünkü e, doktor erişimi olmayan e, bir topluluk var orada ve bunun zaten e, adaletsizlik başlıyor, burada başlıyor yani.
Evet.
Yani kadınları zaten hastalıkları yüzde on oranında daha kötü bir şekilde teşhis ediliyorsa burada bir adaletsizlik var. Bu da iddialar doğru.
Ya bur- burada zaten aslında şey, yani çok basit bir örnek de var. Ee, bu algoritmaların çoğu mesela, örnek veriyorum, kalp krizi örneğini verelim.
Verelim.
Erkeklerde işte herkesin bildiği sol kola giren ağrı vesaire gibi.
Hı hı.
Ee, burada konuştuğumuz hadise aslında bu algoritmaların bu normlar üzerinde e, eğitildiği zaman ki kadınlarda kalp krizinin semptomları çok daha farklı. Mide bulantısı vesaire gibi şeyler oluyor.
Kesinlikle.
Ee, ve yüzde elli oranında e, daha çok false, e, yanlış teşhis konuyor A I tarafında.
Yanlış teşhis konuluyor, evet.
Bu çok kritik ve ölümcül bir durum aslında bugün konuştuğumuz hadise.
Kalp krizinde de şöyle bir durum var. Onun araştırılmasının sebebi kalp krizi erkeklerdeki bir numaralı ölüm sebebi.
Tabii sen, senin tabii uz-, uzmanlık alanlarına giren hadiselerden bir tanesi.
Evet.
<laughs> Yani.
<chuckles> Yani sağlık alanında yapay zekâ kesinlikle.
Evet.
Eee, mesela, eee, yani biraz konudan çıkacağım ama mesela, eee, erkek tipi kellik araştırması menopoz araştırmalarına göre yirmi kat daha fazla falan buraya giden ödenek.
Oh.
Eee, yani, hani, zaten bir başta bir, eee, adaletsizlik var, hani, araştırmayla ilgili. Veride de ekstra üstüne biniyor. Biz de bunu bir de yapay zekâyla perçinlemememiz lazım. Eee, burada da maalesef bu da doğru iddialardan biri. <chuckles>
Bir tane yanlış iddiaya denk gelemiyoruz sayın seyirciler.
Bir taneye denk geldik ama dedik ki artık gör Google görselleri düzeltti.
E, o evet, orada biraz şeyiz. Bir diğer iddia, içerik moderasyon algoritmaları kadınların bedenleri ve kadın sağlığı ile ilgili içerikleri daha hızlı ve sert sansürlerken erkek odaklı içeriklere daha toleransı, neden meme koyamıyoruz sosyal medyaya şeyine geliyor bu.
Emm, ona geliyor aslında. Eee, meme koyuyoruz. Kadın sağlığıyla ilgili memeyi koyduğumuz anda bu, eee, yetişkin içerik diye sansürleniyor. Yani, emm, bir önceki konuya bağlantılı aslında sağlıkta, eee
Ama bu farkındalıkla ilgili kampanyaların çoğunda böyle oluyor. Bu, e, sadece yani belirli kelimeleri de sansürlüyor sistem.
Evet. Yani menstrüasyon, menopoz ve vajina gibi kelimeler direkt sansürleniyor, yetişkin içerik olarak, eee, eee, belirleniyor. Bu şekilde eti etiketleniyor.
Ve bu sosyal platformların hepsine rahatça Viagra reklamı çıkabiliyor.
Tabii ki, kesinlikle çıkabiliyor.
Güzel.
Eee, ve şey, eee, üç kat daha fazla yani bu bit eee, kadına yönelik, eee, bilgilendirici içerikler üç üç kat daha fazla sansürleniyor, eee, maalesef. Emm, bu da doğru.
Bununla ilgili hatta şey, farkındalık, e, meme kanserine farkındalık ayında böyle kampanyalarda daha evvel operasyon geçiren kadınlar e, fotoğraf paylaşırken Photoshop'la erkek memesinin ucunu koyarak paylaşıyorlar. Böyle, böyle, e, buna dikkat çekmek için aslında bu, bu tarz aktiviteler falan da yapılıyor ama e, tabii bunun önüne ne kadar geçilebilir bilemiyoruz.
Algoritmaları kandırmak için.
iki bin yirmi dörtte censorship araştırması yapılmış.
Hı hı.
Orada sonuçlar çıkmış. Kadın sağlığı içeriği paylaşan hesapların yüzde doksanı son on iki ayda bir tür sansürle karşılaşmış mutlaka. Ee,
Aynısı erkek içerikleri için geçerli değil. Yani.
yok değil, evet. Bu tabii sağlık bilgisine erişimle ilgili de çok büyük bir sıkıntı ortaya çıkartıyor aynı zamanda.
Ya, kesinlikle zaten, hani, kadınların, eee, sağlıklı bilgiye erişmesini desteklememiz gereken bir çağda, hani, bir de böyle bir sansürleyince zaten, hani, kaliteli içerikleri maalesef bu da bir dezavantaj. Yine Umut'cum, ımm, bu iddianın <chuckles>
Bir tane pozitif bir şey söyleyemiyoruz.
Yo, söyleyebiliyoruz yani değişecek.
<laughs> Diyoruz.
Dediğim gibi farkındalıkla başlıyor. Değişmesi için buradayız zaten.
Evet.
<chuckles>
Generative A I tabii hayatımızda en fazla kullandığımız e, araçlardan bir tanesi artık.
Kesinlikle.
Yani sadece fikir sormuyoruz ChatGPT, Claude ve Gemini gibi platformlara. İşte bize şunu yaz, bunu et de demiyoruz. Bunun dışında görsel de üretiyoruz.
Evet.
Bunların başında işte DALL-E, Midjourney, Nano Banana ve benzeri e, platformlar da geliyor. Bu platformlarda görsel üretim modelleri kadınları daha çok cinselleştirilmiş, genç, ince, erkekleri ise otoriter ve farklı rollerde gösteriyor diye bir iddia var. E şimdi burada da zaten bunlarla eğittik bu çocukları, ne olacak diye. <laughs>
Bununla da, bu da doğru ama burada da farkındalık artıyor. Yani eğer e, bir hemşire resmi üret dersiniz, dediğim gibi böyle zarif, ince, güzel, gülümseyen, e, böyle biraz narin, kırılgan e, kadın resimleri üretiyor Generative A I.
Çok güzel.
Aynı şekilde yönetici dediğiniz anda Umut'cum senin gibi böyle e, lacivert takım elbiseli, işte beyaz gömlekli <laughs> erkek fotoğrafları üretiliyor.
Ve hedef göstermeyelim lütfen. <laughs>
Yani bu e, yine veriden gelen bir şey. Ancak e, tabii belli tekniklerle bunlar iyileştirildi. E, geçmişe göre daha iyi ancak hala yüzde elli yüzde elliye gelmiş durumda değil. Yani bir adalet e, gelmiş durumda değil. Biraz önce söylediğim gibi zaten bu veri adaletsizliği metin metine göre görsellerde çok daha fazla. Biz de internetteki görsellerle zaten bu modelleri eğittiğimiz için e, adaletsizlik burada devam ediyor.
Evet.
Ama dediğim gibi gereken farkındalık değişmeye başladı. Daha da iyi gidecek ama bu iddiada doğru.
Doğru diyoruz. Bloomberg'in beş binden fazla A I görselini analiz etmiş ve bir araştırma yapmışlar. Yüksek maaşlı iş unvanlarıyla ilişkilendirilen görseller daha çok açık tenli, e, erkek ve profesyonel, dominant erkek gör-, görüntüsünde olmuş.
Tabii ki.
Zaten UNESCO'nun yaptığı araştırmayı e, demin girişte söylemiştik. Kadınlar ve erkeklere dil modellerinin biçtiği e, rolleri.
Roller.
E, yine burada bir değişik bir örnek daha var. İlginç bir vaka çalışması yapılmış. Doğu Asyalı kadınların A I tarafından nasıl temsil edildiğini inceleyen bir araştırma yapmışlar. Dört temel yakınlık kalıbı belirlenmiş. Batılılaştırma, kültürel sembollerin aşırı yanlış kullanımı, cinselleştirme ve ırk stereotipleri diye.
Hı hı.
Stable Diffusion diye bir şey var.
Teknik var, evet.
Bir e, tool var aslında bu görselleri üreten.
Üreten, evet.
Stable Diffusion özellikle kadınları fazla açık giyimli, yaltaklanıcı ve çekik gözlü olarak göstermiş.
Yani evet, yani bu ımm, detection algoritmalarında, yani sınıflandırma algoritmalarında maalesef bu yaşanan bir şey. Kadın e, görselleri erkek görsellerine göre çok daha az normal ya da sanat olarak nitelendiriyor. Mesela heykeller, diyelim ki bir e, çıplak kadın heykeli düşünelim.
Hı hı.
Bu sanat olarak nitelendirilmiyor erkekle karşılaştırıldığında. Daha çok işte yetişkin içerik e, gibi nitelendiriyor.
Peki son olarak Ne yapalım da biz bunların önüne geçelim diye konuşalım.
Konuşalım. <chuckles>
Yani burada veri setleri tabii önemli e, uygulamalardan bir tanesi. Çünkü biz A I'yi netice itibariyle internetteki veri setleriyle e, train ediyoruz, eğitiyoruz.
Evet. Hı hı.
E, bu arada şu, yani şu testi yapmak da mümkün. Biraz e, cinsiyetçi yaklaştığı durumlarda, yani bunlar özünde bilgisayar programları, herhangi bir duygusu, düşüncesi olmayan e, kodlar, kod bütünü.
Öyle, doğru.
Ve siz bu kod bütününe ve bu modele neyi istiyorsanız zaten onu eğitiyorsunuz. Ne veriyorsanız onunla eğitiyorsunuz. Modellerin kendisinin böyle olmadığını görmek için şunu diyebilirsiniz. Örneğin belli başlı kitapları, bu, bu kitapları örnek alarak bana yanıt ver veya bu içerikleri bana örnek alarak yanıt ver dediğinizde kapalı bir ortamda nasıl yanıt verdiklerini ve aslında nedenle cinsiyetçi olup olmadıklarını görmeniz mümkün. Ama e, internette üretilen veri maalesef bu. Yani ek, buyur.
Ama yani bu dediğini her anlamda yapmak lazım.
Evet.
Senin yaptığın aslında bir noktada pozitif ayrımcılık ve bunu, eee, işe alımlarda da yapmak gerekiyor.
Doğru.
Mesela şöyle yöntemler var. Bir pozisyon için, eee, kadın bir adayla mülakat yapmadan o pozisyona alım yapmamak gibi. Bu mesela işe alımlarda bir pozitif ayrımcılık. Yani A I geliştiricilerde kadın oranını arttırmak gerekli. Bu bir yöntem. Aynı şekilde veride. Veride, e, tamam kadın verisi çok yok diye sonuçta geliştirme yapmayacak değiliz. Bazı yöntemler var. E, veriyi adaletleştir-, adaletli hale getirebilmek için bu yöntemleri öğrenip uygulamamız gerekiyor. Ve, e, aynı şekilde yöneticilerde de, e, A I, kadın, e, oranını artırmaya yönelik yaklaşımlar yapmak lazım. Bir, farkındalık. İki, bunu çözmek için teknikler bulup bunları uygulamak.
Tabii regülasyon tarafında burada e, farklı aktörler de var. İşte Avrupa Birliği'nde biliyorsun bununla ilgili regülasyonlar zaten çıktı, ilerliyor.
Evet. Evet.
Ee, Türkiye'de belli başlı çalışmalar var ama henüz yeterli değil. Biraz bilhassa A I tarafında ee, ne kadar ama etkili olabiliyor veya muhatabın ne kadar etkiliyor dersek, burada da şöyle bir örnek vereceğim. New York'ta bu aslında bir denendi. New York'ta şirketlere A I ile işe alım yapıyorsanız belli başlı kriterlere uymanız gerekiyor ve bu uyduğunuz kriterlerle ilgili bize raporlamalar yapmanız gerekiyor şeklinde bir e, zorunluluk getirildi.
Kesinlikle.
Yaklaşık üç yüz yirmiden fazla şirket, yanlış hatırlamıyorsam, bundan sorumlu tutuldu. Ee, ve para cezaları da verildi ama para cezalarından kastımız işte on beş bin yirmi bin dolarlara eren, e, varan şeylerdi.
Evet.
E, fakat günün sonunda ge-, rapor gönderen, kendini denetletip rapor gönderen şirket sayısı üçtü.
Üçü geçmedi yani.
Yani <chuckles>
Dolayısıyla burada, e, biraz daha regülasyon tarafında biz her ne kadar Avrupa Birliği'ni teknolojinin gelişmesinden dem vurarak, çünkü A I tümüne unregüle bir alanda geliştirilebiliyor. Teknolojinin çoğu alanda olduğu gibi.
Tabii ki ilk başta böyle oluyor.
Yani inovasyon çünkü başka türlü olmuyor.
Hı hı. Başka türlü olmuyor.
Hele günümüz ekonomi, sosyoekonomik durumunda, jeopolitik durumunda, çünkü iki kutuplu dünya var burada artık.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti.
Evet.
Yani çekirdek teknolojiyi geliştirenler tarafında baktığınızda. Dolayısıyla e, bu iki alanın regüle olmadan ilerliyor olması tabii inovasyonu hızlandırmak için böyle. Ama kullanım tarafında tabii ki...
Ya tabii burada kullanıcı şirketlerde bu konuda yani regülasyonları beklememek gerekiyor. Mesela diyelim ki bir yapay zeka ile ilgili bir e, araç satın aldınız diyelim ki bir şirketten. Bununla ilgili karşıdan rapor isteyebilirsiniz. Sonuçta bunun için regülasyonu beklemenize gerek yok. Hani e, diyelim ki bir şirket olarak işe alım algoritması istediniz bir, şir- e, bir yapay zeka üreten şirketten. Bununla ilgili explainability raporu isteyebilirsiniz. Yani bana açıkla nasıl bir e, veri seti kullandın, nasıl bir geliştirme yaptın, yöntemleri nelerdir?
Hı hı. Evet.
Burada kullanıcılara da iş düşüyor işte farkındalık ve aksiyon. <chuckles>
Ee, burada tabii yapılan pozitif adımları, atılan pozitif adımlardan da biraz söz etmek isteriz. Türkiye'de e, WeTech Türkiye var, Women in Tech Türkiye, yüz altmıştan fazla kurumsal e, üyesi var. beş binden fazla öğrenciye e, teknoloji eğitimi açısından bilhassa kadın öğrenciler başta olmak üzere e, eğitimler veriyorlar. Çok aktifler. E, bunlar değerlen, desteklenmeli, bu tarz oluşumlar desteklenmeli.
Kesinlikle.
Bunun dışında yine bu tarz işleri aslında günün sonunda piyasa, yani kapitalizm düzende piyasa aslında destekliyor ve piyasa bir şekilde e, regüle edici de oluyor. Kanun koyucu da oluyor belirli zamanlarda.
Otoregülasyon.
Evet. E, burada da yine dün çok güzel bir haber var. Akbank işte beş yıl vadeli yüz milyar, yüz milyon dolarlık bir tahvil ihracı yaptı. Bu e, Digitally Native Notes formatıyla verildi. Bu ilk e, dijital olarak ihraç edilen ilk cinsiyet eşitliği tahvil fonu oldu bu arada.
Süper. <chuckles>
Bunun da Türkiye'den çıkmış olması e, ve yine Yanındayız e, üyesi bir kurumdan çıkmış olması e, bizi çok gururlandırdı.
Çok güzel. Gurur verici.
E, örnek olmasını diliyoruz e, başkalarına da ve bu şekilde e, pozitif yöne doğru ilerleyeceğimizi umuyoruz.
Ben inanıyorum.
Biz süremizin sonuna geldik. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.